Evet Ceviz Dede.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hacı Bekar, Çomaklı Korkuteli Antalya. bir Mart iki bin yirmi üç. Tohumdan yetişme yerli cevizlerimizi buduyoruz. Bu cevizlerin budaması bizim e, yan dal verim çeşitlere benzemez. Burada aralardan dalı komple alıyoruz arkadaşlar. Uç alımı değil, böyle arayı kapatan, havayı kapatan dalları komple alıyoruz. Ee, şimdi zaten budadıklarımız var öbür tarafta, arka tarafta. Onları da çekebilirsin bir şu arkadaki şekilde budadığımızı. Gördüğünüz aradaki havalandırma yapıyoruz. Bahçenin bayağı yarısına yakını bitirdik. Şimdi burada budamaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, buradaki maksat ağacın içinde çok yoğun olan yerleri boşaltarak, tabii ki komple dal alıyoruz bunda dediğim gibi. Bak burada gelmiş dışa dönmek için dışa dönen dalın üstünden kesince ağacı dışa açıyoruz. Dışa açınca şu üstte görmüş olduğumuz küçük dallar orayı dolduracaktır. Ee, bu ağaçlarda yukarı gitmesin diye liderleri keserler hep. O yanlıştır arkadaşlar. Liderler kesilmez. Lideri kesersek inanın öncekinden daha hızlı yukarı gidecektir. Onun içindir ki biz yan etekleri Lidere baskı yapan yan etekleri havalandırırsak ağaç yukarı doğru değil yana doğru yayvanlaşacaktır. Burada sistem bu şekilde oluyor. Normal dediğimiz gibi yan dal verim çeşitlere benzemez budaması. Arasını açtık ağacımızın. Budama şekli böyle. Artık ilaç, hava, güneş rahat temas edebilecek. Aşağıdaki yan dalları da zirai işlem yapabilmek için altını boşalttık ağacımızın. Sadece alttaki boşaltmayı zirai değil, şurada e, sulama yaptığımız anda ağacımızın altı hava alması gerekiyor arkadaşlar. Hava almazsa nem ağacımıza zarar verir. Biliyorsunuz ceviz ağacı nemi hiç sevmez. Onun için bu ağacın budaması bu şekilde. Çok fazla bir şey kesilmiyor zaten. Aradan birkaç dal kesiyoruz. Araya havayı açıyoruz. Dediğim gibi lideri kesmek değil, liderin yanındaki dalları etekleri açmak. Etekleri açınca liderimizin yukarıda kalan bölgelerden vermiş olduğu dallar uzayıp orayı kapatacaktır. Oysa ki biz yanlışlıkla lideri kesersek yanlarda baskı olduğu sürece lider daha çok yukarı gidecektir. Çünkü yanlar baskı yapıyor. Liderlik savaşı başlayacak. Biz bunda liderlik savaşını durdurduk. Dedik ki senin liderin bu. Lider kendini seçince de e, yanlarda açınca yukarıdaki dallar zirveye doğru değil yanlara açılacak. Evet arkadaşlar. Ceviz konusu konuşmaya başladım. Durmak bilmiyoruz. Hoşça kalın. Herkese hayırlı sezonlar diliyorum. Bereketli bir yıl olsun. Çiftçi kardeşimize bol ürünler diliyorum. Allah'tan rahmet diliyorum. Saygılar, sevgiler. Hoşça kalın, cevizde kalın arkadaşlar.